Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir efendim. Bakalım açılımınız ne diyecek? Tarot açılımınız. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Bu bir genel açılım. Hepiniz için anlam ifade etmeyebilir. Güneş, Ay, yükselen Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. E, efendim, hadi bakalım balıklar bu açılımda nasıl bir enerji yansıtacaklar? Balık, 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 balık. Wow. Uf. Gözüme çarpmıştı, geldi. Şeytan kartı. Korkutmasın sizi, Oğlak Burcu enerjisi. Hayatınızda bir Oğlak Burcu olabilir. Sizin doğum haritanız etkisi olabilir. Olmak zorunda değil. E, kuvvetli bağlanma, kuvvetli tutku, kuvvetli passion, bir şeylere gitme isteği. E, bunu anlatır. Toksiklenme enerjisidir aynı zamanda. Bakalım kim neyi nasıl bir şekilde toksikliyor mu, toksiklemiyor mu onu göreceğiz. Şimdi sevgili balıklar, yakın geçmişiniz denge kartı, güneş kartı, kupa kraliçesi kartı. Şu anki durumunuz aşıklar, kılıç beşlisi, e, mucize. Sizin büyücü, mucize dedim, Allah söyletti. Bir mucize dokunacak olabilir hayatınıza. E, sizin kendi enerjiniz kılıç ikilisi, kupa sekizlisi ve e, kılıç onlusu. Enerjiniz wow. Bir, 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 bir acılı dönem, bir sırtınızı bir şeylere dönme sürecini tamamlamışsınız. Ama bunu da çok iyi dersler alarak, kendinize bir şeyleri itiraf ederek, bilinçaltınıza inerek, kalbinize, beyninize, bilinçaltınıza, bilinç neyse danışarak, dengeyi sağlamaya çalışarak, bir süre belki karanlığa gömülerek gerçekleştirmişe benziyorsunuz. Ben burada çok iyi şeyler çıkacağını düşünüyorum ek desteğiyle. Öyle olur genelde. Bakalım, göreceğiz. Şimdi yakın geçmişiniz şunu diyor. Huzura erdiğiniz, e, huzura erdirdiğiniz, birbirinizin hayatına güneşi açtırdığınız, size inanılmaz mutluluk veren biri. Bu ortaklaşa yapılan bir şey. Yani dengeyi biraz ona yoracağım. Her iki tarafında birbirini mutlu ettiği bir ilişki. E, bir arada değilseniz böyle bir enerji, yani enerjik olarak da iki taraf fiziksel olarak bir arada olmasa da bunu paylaşıyor olabilir. Bir evlilik olabilir. Güneş kartı evlilik anlamında taşır. Onu da söyleyeyim, olmak zorunda değil ama orada müthiş bir mutluluk var. Yakın geçmiş dediğim bir yıl öncesi, beş yıl öncesi, dün olabilir. Ee, ek deste bu yüzden aydınlatacak bizi. Şu anki durumunuzu güzeller güzeli aşklarla açtınız. Ee, O hemen hemen herkese geldi bu haftaki açılımda. Yani şu bir iki gündür yaptığım açılımlarda herkes aşık olma yolunda demek ki, ne güzel. Söylenecek çok şey yok. Yani ruh ikiziniz e, karşınızda. E, ama onun farklı anlamları da var. Ek desteğe bırakacağım. Ortada bir bütün bu enerjiyi bozan, şurasıyla bağlantılı ki sizin enerjiniz olduğunu düşündüğüm kılıç beşlisi var. Yanında da büyücü kartı var. Zannedersem yine bu kişinin hayatınıza dahil olmasıyla uzun süredir kendinizle verdiğiniz düşünsel savaşınızı artık bir tarafa bırakacaksınız ve kabullenme olarak düşüneceğim ben bunu. Geçmişe dair yenilgi ise yenilgi. Artık kabul ediyorum. Bu yenilgilerimi kabul etmediğim sürece, sorguladığım sürece, bu böyle olmamalıydı diye hırslara büründüğüm sürece yeni başlangıçlar yapamayacağım diyen bir enerji sanki. Şimdi gelin ayrıntısına bakalım. Denge kartı neden orada? Denge kartı, balıklar, denge, denge, denge. Kılıç Prensi. Ha, enteresan. Normalde ben e, ters almam şeyleri biliyorsunuz, kartları. E, ama bazen oluyor böyle. Nasıl oluyor <laughs> ben de bilmiyorum. Destenin arasında da genelde şeydir bunlar. Ters geldi. Ters alalım bakalım. Böyle bırakacağım. Binde bir olur. Daha önce kanalı takip edenler varsa belki rast geldiler, belki gelmediler. Ters okumam ama geldiğinde de bozmuyorum. Şimdi oradaki denge kartı o kadar manidar ki yakalamaya çalıştığınız şey araştırarak, soruşturarak, kendi içinizdeki yokluğunuza dokunarak, onu ortaya çıkararak dedim ya, yani o ezilen, acı çeken tarafınızı önünüze alarak, onu hissederek e, bir, bir, bir iyileşme yoluna gittiğinizi görüyorum. Kupa onlusunun gelmesi de aileye dair iyileştirilmesi gereken yaralar olabilir. Anne, baba, çocukluk travması, bilmiyorum. Her neyse orada o geçmişe dair, o şimdi geçmişi okuyoruz. O aile, mutlu aile tahayyülündeki eksikleri görme ya da mutlu, mutlu olmayan ailenin içerisine kendinizi yeniden koyarak bir şeyleri görme, açıklama. Yani dokunmuşsunuz, acılarınıza dokunmuşsunuz. Peki güneşe gelelim şimdi. Kupa Kralı, Değnek Onlusu ve Münzevi kartı. Peki bu sizin açılımınız balıklar. Ben size yoruyorum bunu. Şuradaki enerjiyle paralel gidiyor çünkü. Ee, dokundunuz, acılarınızı gördünüz, bir yokluk enerjisine çekildiniz. Münzevi kartı ile emeklilik hayatı yaşar gibi herkesten kendinizi soyutladınız, bir izole ortama girdiniz. Ama özünüz neydi? Bir balığın, bir yengeçin, bir akrebin özündeki o kupa kralı, duygularının kralı kraliçesi olan o enerjinin e, Derinlerine inip, kaynağına inip sırtınızdaki yükleri atmışsınız. Bravo. Artık geçmiş, karanlık bitmiş. Güneşe doğru gidiyorsunuz. Bu güneşi siz açtırmışsınız belli ki. Kimse gelip de sizin hayatınıza güneşi doğru. Ha, vesile olmuş olabilir ama o onu siz göremedikten sonra vesileler kaybolur gider. Şimdi Kupa Kraliçesi yanında. Divine Counterpart'tır bunlar. Bakalım o siz misiniz yoksa başka biri mi? Kupa sekizlisi, Değnek Prensi, Dünya kartı. Peki. Bir döngüyü kapattığınızı ben burada söylemiştim. Ee, orada şey geldi, confirmation, onay geldi. Evet, sizin enerjinizi tazeleyen biri var. Değnek Prensi o. Genç bir enerji. Yaşça küçük biri olabilir ya da hakikaten hayat dolu biri olabilir. E, o sizin bu döngüyü, bu duygusal boşlukta kaldığınız, askıda kaldığınız döngüyü kapatmanıza yardımcı olmuşa benziyor. Düştü alacağım. Tekrar denge kartı. Aşıkların üzerine koyacağım ve devam edeceğim. Asılı adam, manidar değnek yedilisi. Peki, şimdi geliyoruz günümüzün enerjisine. Bir enerji var orada, bir aşık olma isteği olabilir. Şimdi isteklerimiz var bizim, hayallerimiz var ama o hayalleri pratiğe dökmemiz gerekiyor değil mi? O pratiğe dökmede ama hiçbir şekilde, hadi dengeyi bir tarafa bırakıyorum ama asılı adam ve değnek yedilisi olmamalı. Değnek yedilisi gardımızı koruduğumuzu, asılı adam frene halen bastığımızı gösteriyor. Neyi sizi bu moda sokan bilmiyorum ama herhalde zamanına yayacaksınız. Plan yapacaksınız. Kılıç beşlisi belki ayrıntı verecek. Kılıç dörtlüsü, adalet ve güneş. Muazzam, fevkalade. Temperance yukarıda denge aldınız. Güneş, güneşi tekrar üstüne aldınız. Bu sizin açılımınız, enerjiniz burada. Şimdi beni iyi dinleyin balıklar. Tekrar adalet kartıyla denge, denge, denge. Temeliniz bu. Bunu kaçırmak istemiyorsunuz. Ve o kazandığınız sava- savaşı ki evet kendinizi sabote ettiğiniz o süreç, yıkıldığınız, acılandığınız, tekrar tekrar her şeyi yeni baştan acı, acıyarak hissettiğiniz o süreç, dinlenme aşamasından sonra bir şeylere vardı. Yukarıda söylemiştik. Bunu kaybetmek istemiyorsunuz. Karşınıza çıkacak olan kişiyi de o yüzden iyi denetleyeceksiniz. Peki. Büyücü kartı bakalım evet mi hayır mı? Kupa prensi, kupa ası, tılsım onlusu. Kocaman bir evet. Wow. Heyecanlı. Evet, bu kişi kimse hazır. Siz de ona hazırsınız. Ee, çok büyük şeyler vaat ediyor. Onu söyleyeyim. Tılsım onlusu, kupa ası ve kupa prensi. Bu kişi size açılmış olabilir. Bu kişi biraz e, sizden etkilendiğini size anlatmış olabilir. Genç bir enerji, kupa prensi, prens. E, dediğim gibi enerjisi yüksek biri, genç bir enerji. Yaş farkı olabilir, olmak zorunda değil ama e, Siz de şeysiniz, açıksınız. Bakalım daha iyi gösterecek. Şimdi geliyoruz sizin enerjinize. Kılıç ikilisi neden burada? Kılıç sekizlisi, kupa beşlisi, aziz kartı. Danışmanlık alarak bilinçaltınızdan kurtulmuşa benziyorsunuz. Acılar bitmiş. Peki. Teşekkür edin danışmanınıza. Bir, bir size yol açmışa benziyor. Ya da işte siz kendinize danıştınız aslında. Kupa sekizlisi. Tılsım kraliçesi, budala kartı, kılıçası. İletişime geçerek Tılsım kraliçenize doğru gideceksiniz. Size güven veren, duygusal anlamda size güven veren, kendinizi açmanıza yardımcı olan bir enerji. Risk alacaksınız ve yeni başlangıçlara hazırsınız. Tıls, e, kılıç onlusuna bakalım. Kupa üçlüsü, kılıç altısı, değnek sekizlisi. Acılarım bitti. Artık sıcak sular, soğuk sulardan ayrıldım. Dalgalı sulardan ayrıldım. Senin enerjin bana yaradı. Ben seninle çıkmak, flört etmek, seni tanımak istiyorum. Bir bonus, seninle dünyayı dolaşmak istiyorum. Hadi o kadar açılmak değil de etrafı, <laughs> semti keşfetmek istiyorum. Şeytan kartına gelelim. Dikkatimi en fazla çeken kartlardan bir tanesiydi. Kupa ikilisi, yıkılan kule, imparator. Wow. Evet, sarsıcı bir enerji. Bunu siz de beklemiyordunuz. Siz de bunu uyandıran enerjiyi. Ee, henüz bir şey yaşanmamış olsa da içiniz, balığın sezgileri kuvvetlidir. Sezgileriniz bu kişinin the one, hayatınızın aşkı olabileceğini belki söylüyor. Ee, kontrolcü olmamaya çalışın. Yani bir yıkılan kule etkisi belli ki hayatınızda yaşanmış. E, belki de şeyi fark ettiniz. Buradaki devil kartı, şeytan onu anlatıyor olabilir. E, ne kadar kontrolcü olursam olayım mutlaka hayatımda kontrol edemediğim bir şeyler oluyor. Aşka inanmayan ben, ruh eşine inanmayan ben, böyle bir şeyi hayatımda düşünmeyen ben bir şekilde sarsıldım. Yani bunu size düşündürten bir şey çıkmışa benziyor. Um, galiba büyük konuşmamak lazım. <laughs> Şeytan kartını buna yoracağım da hiç aklıma gelmezdi. Peki. Benden bu kadar sevgili balıklar. Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler. Bay bay.